Yani haşir cismani mi, ruhani mi? Haşrin cismani olacağına delilleri sayıyor burada. Haşrin cismani olacağına dair delilleri sayıyor. Çok kuvvetli. Evet.
Esmâ-i İlâhiyenin en cemiyetli ayinesi cismaniyettedir. Ve hilkat-ı kainattaki makasıd-ı ilahiyenin en zengini ve faal merkezi cismaniyettedir. Ve ihsanat-ı Rabbaniyenin en çok çeşitleri ve rengarenkleri cismaniyettedir.
Görme cismaniyette, duyma cismaniyette, konuşma cismaniyette, anlama cismaniyette. Şimdi bu cisimler, bu görme cismi olan göz, burada Allah'ın emrine uyuyorsa, öbür tarafta mükafatından niye mahrum kalsın? Göz kendisini muhafaza ediyor, yanlışa bakmaktan kendini alıkoyuyor, Allah'ın dediği işle meşgul oluyor. Cismaniyetteki bu göz, ruhani değil bu, cismani bu. Bu göz, buradaki Allah'a olan şükrünü, teşekkürünün karşılığını ahirette niye almasın? Öyle değil mi? Zulüm olur. Gözün buradaki bu ibadetine, şükrüne ve gayretine ve ızdıraba dayanarak istikameti muhafaza etmesine, bunun yerine başka bir şey niye mükafat görsün? Öyle değil midir?
Evet efendim. Bir de efendim böyle yaratılmış olmayacak gibi oluyor o zaman, cismani olmayınca mahluk olmuyor gibi oluyor.
Tabii mahluk olmuyor gibi oluyor ama burada çok acip bir şey söylüyor yani dehşetli bir şey söylüyor.
Bir itikadi bir bozukluk meydana.
Evet. Evet, devam et.
Ve beşerin ihtiyacat dilleriyle Halık'ına karşı dualarının ve teşekküratının en kesretli tohumları yine cismaniyettedir. Maneviyat ve ruhaniyat alemlerinin en mütenevvi çekirdekleri yine cismaniyettedir. Bunlara kıyasen yüzer külli hakikatler cismaniyette temerküz ettiğinden Halık-ı Hakim zemin yüzünde cismaniyeti çoğaltmak ve mezkur hakikatlere mazhar eylemek için öyle süratli ve dehşetli bir faaliyetle kafile kafile arkasına mevcudata vücut giydirir. O meşhere gönderir. Sonra onları terhis eder, başkalarını gönderir.
Mütemadiyen kainat fabrikasını işlettirir. Cismani mahsulatı dokuyup zemini ahirete ve cennete bir fidanlık bahçesi hükmüne getirir. Hatta insanın cismani midesini memnun etmek için o midenin hal diliyle bekasına dair duasını kemali ehemmiyetle dinleyip kabul ederek fiilen cevap vermek için hadsiz ve hesapsız ve yüz binler tarzlarda ve binler çeşit çeşit lezzetlerde gayet sanatlı taamları ve gayet kıymetli nimetleri cismaniyete ihzar etmek bedahetle ve şeksiz gösterir ki, dar-ı ahirette cennetin en çok ve en mütenevvi lezzetleri cismanidir. Ve saadet-i ebediyenin en ehemmiyetli ve herkesin istediği ve ünsiyet ettiği nimetleri cismanidir.
Buyur.
Mevcudata vücut giydirmek.
Hı?
Mevcudata vücut giydirmek diyor. Nasıl ne demek efendim, anlayamadım.
Şimdi insanın midesi rızık istiyor. Bir şeylerde iktifa etmiyor. Domatesin yanına soğan istiyor. Soğanın yanına sarımsak istiyor. Sarımsağın yanına patlıcan, biber bilmem ne istiyor. Muz istiyor, portakal istiyor, istiyor da istiyor. Eğer bu mide ruhani olsa bunların vücut bulmasına ihtiyaç var mı? Bu mide cismani ise vereceği gıdaların da cismani olması lazım. O cismani vücut verdiği şeyler, yani yüz binlerce cismani vücut vermesinin hikmeti insanın ihtiyacına bakıyor. Yalnız mide değil, göz de bir midedir. Güzel manzaralar seyretmek istiyor. Denizi, balı, şeyi, ormanları, dağları, bilmem neleri seyretmek istiyor. Kulak da bir midedir. O da güzel sesleri, terennüm ettiği hoş sesleri duymak istiyor. O da bir mide. Dil de bir midedir. Güzel kelam etmek istiyor. Güzel yemekler yemek istiyor vesaire. Bütün bunların, bu ihtiyaçların karşılanması maddi oluyor. Cismani oluyor. O halde haşrin de cismani olması ve ahirette burada teşekkür eden, istikamette kalan azanın, bir sürü zorluklara dayanarak istikametini bozmayan azanın orada mükafatlandırılması lazım geliyor. Cismani olarak. Cennette de onun için cismani lezzetler daha ziyadedir diyor. Evet.